Evet arkadaşlar, merhaba. Yük işlemleri ve gemi stabilitesi bir dersin dördüncü dersiyle devam ediyoruz. Şimdi burada bu deplasman, işte light ship, yüklü deplasman, boş deplasman, dead weight, gross tonaj, net tonaj vesaire, bunlara geçmeden önce şu gemi yapısını, bir temel bileşenleri ve gemi içindeki ana böyle nasıl diyeyim kısımları bir anlatıp ondan sonra geçmek istiyorum deplasmanlara ki o deplasman nedir daha iyi anlaşılsın diye şekiller üstünde. Şimdi arkadaşlar burada demiştik ki biz gemilerde yük taşıyoruz, değil mi? Yani biz ticaret gemileri olarak yapacağımız iş yüktür. Yük taşıma işi. Dolayısıyla pardon, şu niye böyle oldu? Gemilerde bakayım, kalem nerede? Ha. Şunu şöyle ben kenara alayım bir daha. Gemilerde bir takım kısımlara bölünmüş. Yani gemi yekpare halde bir şey değil. Yani yük kargo compartment dediğimiz yük kompartımanı var. İşte balast kısımları var. Ondan sonra şeyler, makine kısımları var. Yağ tankları var, yakıt tankları var, tatlı su tankları var vesaire. Yaşam mahalli var. Böyle çeşitli kısımlara ayrılmış halde. Önce bir çok temel, en temel bilgiler olarak kısaca ben geçmek istiyorum. Şu accommodation dediğim. Tamam mı? Ya da buna bazen superstructure da deniyor. Bu bizim yaşam mahalli dediğimiz, içinde yaşadığımız kısımdır. Burada hold dediği ambardır. Hold ambar demektir. Bunlar işte 1 numaralı, 2, 3, 4 ve 5 numaralı bir gemi ambarları. Şimdi şurada twin deck diyor, ikiz güverte. Eski gemilerde gemilerin bu aralarında gladoralar olurdu ve bunlar kapaklı olurdu böyle. İşte alt ambar ve üst ambar ya da twin deck cargo space dediğimiz bizim üst kısım, bir de lower cargo hold spaces, yani şuralar aslında şurada no 1 hold dediği lower cargo hold. Artık ben bunlara kısaca CH diyeceğim. Cargo hold spaces denilen kısımlar.
Bir de üstte gladoralar. Gladora dediğimiz ne? Yani bu şeyde kuş bakışı baktığınızda böyle twin deck'e şu an bakıyorum. Bir de üstte ana ambar kapağı. Yani dolayısıyla bu alt ambarla üst ambarı böyle kapağı kapadığınız zaman şuralarda böyle şeyler. Bir nasıl diyeyim, bir apartman boşluğunun içinde merdiven gibi böyle ortası boş ama kenarlarda yine şeyler olur. Kapadınız mı burası dümdüz bir ambar haline gelir ve siz twin deck yüklersiniz. İşte gladoralı gemiler dediğimiz. Yani şu şekilde şu alt ambarın kapağı buradaysa şu kenarda böyle bir şey vardır. Alan vardır. Tamam mı? Onu da siz kaparsınız. Üstte de ne oluyor o zaman? Bu arkadaşlar Twin Deck Cargo Spaces olur, değil mi? Twin Deck Cargo Spaces olur. Ondan sonra arkadaşlar bakın şurada şöyle bakın baş pikle bir numaralı ambarı yekpare ayıran bir sac var. Bir numaralı ambarla 2 numarayı. İşte 2 3'ü beraber 4 numarayla. Ondan sonra 4 numaralı ambarla makina alanını. İşte makine alanıyla pardon 5 numaralı ambarı. Şurası bunlar. Traverse bulkhead denilen enine böyle yekpare sacdır bunlar. Yani mesela bunun karşılığı burada tam böyle gemiyi ayırır. Tamam mı? Ondan sonra mesela buradaki burada. Zaten buradaki çizilmiş. Ondan sonracığıma şu 4 numaralı ambarla engine casing dedi. Ana makina işte şeyin makina dairesi. Ondan sonra şurası da şu tam hizasından çizelim. Böyle 5 numaralı ambarla şeyi ayırıyor. Burası da işte after peak. After peak dediği kıç peak tank. Burası baş peak tank. Steering gear dediği yeke dairesi. Tamam mı? Tünel var. Shaft tüneli var burada. Ve şuralara double bottom tanklar demiş. Double bottom'ların rengi yeşildir. Deniz suyunun rengi de hatta şöyle daha açık bir yeşil varsa şöyle açık yeşille yapayım. Deniz suyunun şeyi rengi yeşildir ama bu açık yeşil değil, rahat gözüksün diye ben şey yapıyorum. Tamam. Şu şekilde. Buralar double bottom tankları. Yani DBT'ler hatta o koyu yeşil, yani şu bayrak yeşil dediğimiz, tamam mı? DBT'ler bu renktir. Ondan sonracığıma şeyler mesela tatlı sular mavidir. Tamam mı? Fresh water dediğimiz. İşte bizim diesel oil yakıt tanklarımız mesela böyle koyu kahve, bordo kahve de burada ben tam rengi seçemiyorum ama şöyle kahveye en yakın şöyle mesela burası da işte bunlar mesela fuel oil tankları. Bu biraz daha koyuca bir kahverengi olacak gibi gibi renk kodlarıyla ayrılır. Tamam mı? Bu bizim traverse bulkhead dediğimiz böyle yekpare double bottom'ları da birbirinden ayırır. Yük kompartımanlarını da birbirinden ayırır. Tamam mı?
Böyle yaşam mahalli makina bunları arada birbirinden ayırır. Ambarla şeyi, makine dairesini vesaire. Peki bunlar niye yapılıyor bu tarz şeyler? Onu izahat edeceğim. Ondan sonra başka burada engine room, işte makina kontrol bahsettik. After peak, fore peak dedik. Peki bu yapısal yani bölmeler, bölmelendirme. Tamam mı? Şu şeyler ana bölmedir. Yani şu traverse bulkhead dediğimiz şeyler main subdivision'dır bunlar. Tamam mı? Yani şey olarak ana bölme olarak şurası bir ana bölmedir. Burası bir ana bölme, burası bir ana bölme, ana bölme, böyle yekpare bölmeler. Yani bunlar niye yapılıyor peki? Yani niye böyle bir şey yapmak ihtiyacı duymuşlar? Niye bölmüşler gemiyi de yekpare komple şuraya bir ambar koyup işi bitirmemişler arkadaşlar? Şimdi burada bu internal deck dediği de şu twin deckler, tamam mı? İç güverteler. Bir de bu en üstte ne diyordu? Continuous deck, yani open deck dediğimiz açık güverte. Continuous işte watertight deck, yani su geçirmiyor. Yekpare sac halinde böyle. Şurada sadece ambar kapakları var, onunla kapıyorsunuz böyle. Devam eden bir güverte var. Peki bu iç güverteler ya da traverse bulkhead dediğimiz bunlar ne işe yarıyor? Bu traverse bulkhead'lerde arkadaşlar şöyle, ben şimdi buraya böyle dümdüz çizdim de gemiye çıktığınızda göreceksiniz. Bunlar böyle dümdüz değildir. Bu sacları şöyle çizerler. Ben onu nasıl çizeyim? Şöyle mavi kalemle çizeyim. Tamam, bu gelir. Şöyle olur. Ondan sonra gelir. Böyle olur. Böyle gider. Böyle gider. Yani bunu dümdüz yapmazlar. Bu sac böyle üstten baktığınız zaman şey gider gibidir. Şöyle. Şu şekilde gider. Tamam mı? Bu şekilde böyle. Bir içeri bir dışarı saclar bükülür. Niye? Mukavemetini arttırmak için. Yani bunlara corrugated aslında traverse bulkhead deniyor. Yani bu böyle girintili çıkıntılı böyle böyle yapmışlar ki sacın mukavemeti artsın. Yani siz elinizde bir A4 kağıdı tuttuğunuz zaman böyle şu ucundan elinizle tutun, bu kağıt hop aşağı düşer değil mi? Ama siz bu kağıdı şöyle bir ortadan katlayın. Böyle izini çıkartın o kağıtta. Bu kat olduğu için böyle, yani tam yandan bakıyorum A4 dümdüz ama çok hafif bir kat koydum mu hafif şöyle olur. İşte bu kağıt böyle bu sefer aşağı düşmez. Şuradaki şey bir mukavemet sağlar. Dolayısıyla mesela o yüzden corrugated şeklinde yapıyorlar. Peki buradaki ana maksatlar neler arkadaşlar? Yani niye böyle şeyler yapıyorlar? Şimdi bu iç güverteler ve bu traverse bulkhead'ler Gemiye böyle gayet, nasıl diyeyim, etkili bir kuvvet katar. Yani kuvvet katar. Ama buradaki kuvvetten biz ne diyoruz? Mukavemet, dayanım kuvveti yani. Tamam, mukavemet sağlar bunlar. Ondan sonra bu şeyler, bu bölmeler sayesinde biz diyoruz ki mesela burası makine dairesi, işte burası yakıt tankını ayırabiliyoruz. Diyoruz ki buralar balast tankı. Ben bunun üstüne de yük alabiliyorum. Diyorum ki burası da balast tankı. İşte ne bileyim şurası fresh water, tatlı su tankı. Tamam mı? Gibi gibi böyle farklı şeyleri yüklemeye imkan veriyor bu bölümler. Yani bize geminin, biz buna segregation diyoruz, tamam mı? Segregation of spaces. Yani burada şey denmez, separation denmez, yani separate kullanılmıyor bizde. Mesela bir cargo segregation da denir. Yani mesela sen 40 ambar gemisindesin. İşte ne bileyim iki tane kimyasal yükü mesela onların şeylerde, kitaplarında bakıyorsunuz, aynı ambara yüklememen lazım. O zaman mesela diyorsun ki birini ikiye yüklüyorum, birini bir numaraya yüklüyorum, tamam mı? O işte buna cargo segregation denir. Cargo separation denmez. Onun gibi, tamam mı? Gemi üstünde böyle gemiyi farklı farklı maksatlarla orasını bunun için, bu kısmını bunun için kullanabilmek imkanını sağlıyor. Tamam mı? Evet. Aynı zamanda diyelim ki mesela ben şöyle bir yükleme yapacağım. Bu gemi 5 ambarlı. Kardeşim, ben 2 ambarına bunun, hatta şöyle yapayım, 3 ambarına şu 1, 3, 5'e 3 tane ambarına diyelim ki red lentil, kırmızı mercimek yükledim. Tamam mı? Diğer iki ambarına da onu da farklı renkle çizelim. Şöyle mesela 2 ve 4 numarayı da green pea. Yani bezelye yükledim. Tamam mı? Ha, şimdi mesela benim diyelim ki bir numaralı ambarımın destination'ı işte Japonya. Tamam mı? Dolayısıyla ben bu red lentilleri, kırmızı mercimekleri Japonya'da tahliye edeceğim. Kalan iki tane green pea'yi de ne bileyim şeyde, işte Kore'de tahliye edeceğim gibi. Dolayısıyla size farklı yük tiplerini veya 5 ambar abi, her bir ambara da farklı destination. Mesela <coughs> mixed steel product, karışık çelik yükü işine girdin.
Diyelim ki abi bu şeylere işte kütük yükledin. Bura 2 numaraya rulo sheetler yükledin. Tamam mı? 3 numaraya işte bunlar steel billetler, sheetler. Şuraya kangal yükledin. Tamam mı? Wire rodlar yükledin. Buraya steel coil'ler yükledin. Hot rolled. Böyle saç şeyler, rulolar. Buraya da cold rolled'ları yükledim mesela. Soğuk sarım, kıymetli şeyleri. Kardeşim her bir ambarı da farklı farklı limanlarda, farklı ülkelerde icap ederse farklı limanlarda tahliye imkanına, sana yükleri ayırmak imkanını da sağlıyor bu sayede. Ondan sonra evet, diyelim ki gemi deniz sergüzeştinde işte böyle bir havaya yakalandım, bir şey oldu. Sen 3 numaraya işte böyle fıçılarda <laughs> kimyasal madde yüklemiştin. Tamam mı? 4 numaraya ne bileyim işte şey yükledin. Mesela MDF yükü yükledin. 40 ambar olarak düşünüyorum. İşte geldim buraya Mixed Steel Product, şurasına ne bileyim böyle şeyler, rulo saclar yükledin. Bunun ön kısmını şey yaptım böyle. Kangal yükledin. Geldim buraya şey. Şimdi mesela şu burada kimyasal var. Diyelim ki variller içinde işte sülfürik asit yükledin, tamam mı? Ya da mürik asit yükledin. Ondan sonra peki bunları aynı ambara yükleseydik oldu da hava yedin, bu variller devrildi, döküldü. Buradaki diğer bütün çelik yükünü bozardı. Veya burada Allah gecinden versin bir havaya girdim, buradaki lashingler. Lashing dediğimiz arkadaşlar şu çeliklerin mesela rulo sacları üstüne de koyduğun zaman locking coil, bunları böyle birbirine şeylerle, tel şeritlerle, tamam mı? Çelik şeritlerle bağlarsın. İşte mesela bunlara biz lashing diyoruz, tamam mı? Yükü emniyete. Mesela burada bir lashing koptu da bu geziyor burada. Dolayısıyla diğer yüklere burada da hassas MDF var, bir şey var, tamam mı? Tutup diğer yükün şeyini zarar görmesini engeller arkadaşlar, tamam mı? Bir de öyle bir işe yarıyor. Yani sadece bu kompartımanın içinde hareket eder o zaman. Başka yerlere gitmez. Ondan sonra diyelim ki mesela sen yine Allah gecinden versin bir kaza oldu. Çatıştın, girdiler. Diyelim ki 2 numaralı ambardan bir gemiyle kaza yaptın. Hop ambar su almaya başladı. Burası deniz suyu alıyor. Tamam mı? Bu yeşil dediğim gibi deniz suyunun şeyidir. O yüzden double bottom'lar balast tankları olduğu için bunlar yeşil şekilde çiziliyor. Şöyle balast. Yani bizde safra suyu dedikleri. Ya arkadaşlar bunu da hikayesini anlatayım. Gemi boşken kabak gibi denize çıkmazsın, tamam mı? Pervanenin batması lazım. Dümenin batması lazım. Dümen dinlesin. Şu baş taraf çok havada kalırsa dalga tepesinde çok yükselir. Dalga çukuruna çok gömülür. Biraz batık olması lazım. Tamam mı? Çok da değil.
Böyle kabak gibi, kuş gibi de çok yukarıda da değil. Dolayısıyla eskiden o ahşap gemilerde kumcular olmuş abi. Kum varilleri koyarlarmış ki geminin içine böyle fıçılar biraz daha denize gömülsün diye, tamam mı? İşte artık kumla mumla uğraşmıyorsun. Sen yükünü tahliye ettiğin zaman bu balast tanklarına deniz suyu biraz alıyorsun. Full silme dolduruyorsun ki gemi biraz suya batsın. Çok fazla deniz havaya böyle açık kalmasın yani. Tamam. Maksadımız bu. Şimdi geldik 1 numaradan çatıştın. 1 numaralı ambarın su aldı. Şimdi bu aradaki bu bizim şeyler olmasa, bulkheadler olmasa gemi buradan bir su aldım abi. Hop 2'ye de yürür, 3'e de yürür, 4'e de yürür, makinaya şeye derken baş piki hop gemi batar. Ama şey oldu mu sadece burası su alır. Değil mi? Diğer kompartımanlara yürümez. Dolayısıyla gemi eğer stresi kurtarıyorsa mukavemeti batmaktan kurtulmuş olur yani. Değil mi? Mesela bu şeyler var işte ne bileyim şişme botlar falan, onları kolay kolay böyle zodyaklar, onları böyle yekpare yapmazlar. Kısım kısım yaparlar ki, değil mi? Şeylerini. Eğer mesela şurası patladığı zaman diğer her tarafta sönüp bot batmasın diye. Aynı onun gibi düşünün. İşte burada da bu şeyler bu işe yarıyorlar. Tamam mı? Diğer tarafın yüzücülük, yüzdürme yeteneğini kaybetmemesi için yapılan bir şey. Bunlar bu işlere yarıyor. Ondan sonra şu kargo kompartımanlar ve kapasiteleri var. Şimdi bakayım şurada. Bakın bu diğer bir şey. Bir tanker gemisinin. Tamam. Görüyor musunuz? Mesela burada da şeyler, hani tankerlerin içi komple boş değil. Adam bunun içini böyle ızgara ızgara küçük kompartımanlara ayırıyor ki içerideki sıvı çok rahat hareket edip serbest yüzey etkisi yapmasın diye. O serbest yüzey etkisi nedir? O işlere gireceğiz ileriki derslerde. Ama mesela burada da abi gemiler kompartımanlara ayrılıyor. Diyor ki bak mesela steering gear, yeke dairesi, after peak tank. Şöyle onları yeşil yapalım. Mesela şurası kıç peak tank. Ondan sonra şu şeylerden gideyim ben. Bosun store diyor işte şeyde başka balast tankı var mı? Yok. Ondan sonra şurada diyor ki bak mesela makine alanı, engine space dediği şöyle bir başka bir kompartıman var. Ha bak yukarıda water tank diyor, fresh water tank. Oraları ben mavi yaptım. Şurası. Değil mi? Ondan sonra neymiş? Dry cargo spaces. Yani sen tankerde olsan oldu da şuraya bir çeşit yük aldın abi. Tamam mı? Ondan sonra chain locker dediği zincir lokeri. Arkadaşlar şu geminin hani çapa demiyoruz biz, değil mi? Demir diyoruz. Deniz demiri. İşte bunun zincirinin böyle sen buradan vira ettiğin zaman bu bunun içinde biriktiği bir yer vardır. Oraya chain locker diyoruz. Boatswain store dediği bosun store. Bosun store. Yani baş Kasaranın altındaki fenerlik, bizde fenerlik denilen yerdir. Tamam. Ondan sonra baş pik tank. Aa bak, baş pik tankı vermiş. Orası hop deniz suyuyla şöyle. Biz kargo kompartmanın rengini değiştirelim. Şurası demiştik ki dry cargo kompartman, değil mi? İşte dip tank no 1, dip tank starboard, bunlar yine balast tankları şu bölge. Diyor ki fore pump room at center. İşte bu pompa dairesi. Çünkü şeyde, tankerde pompayla basıyorsun, değil mi? Onun dairesi burasıymış. Fuel oil settling tank center. İşte orası settling tank, service tank var. Değil mi? Sen diyelim ki böyle ana fuel oil tankı var mı? Fuel oil wing tank port. Mesela burada sen yakıt aldın. Tamam mı? Sen bunu direkt ana makinaya vermiyorsun. Önce settling tankı alıyorsun. Değil mi? Separasyondan geçirip settling tank dinlendirme tankı arkadaşlar. Dinlendirme. Burada dinleniyor. Çökeceği varsa da çöküyor. Ondan sonra servis tankına alıyorsun bunları. Artık buradan direkt makineye verilebilir hale geliyor. Tamam mı? Bunlar onlar. Cargo pump room at center. Yine burada da bir kargo odası varmış. Şey, pompa dairesi varmış. İşte boiler dediği kazan, baca kazanı, aft engine space, makine dairesi vesaire. İşte bak, boiler room, kazan, engine room vesaire. Port wing tank, wing tank dediği yan, kanat, yan tanklar. İşte starboard wing tank dediği. Bunlar da starboardlar. Fuel oil wing tank starboard. Şurası da yine bir yakıt tankıymış şu bölme. Workshop dedi, engine workshop. İşte bu torna aleti vesaire, kaynakların bilmem nelerin olduğu yer. Yani makinenin atölyesi. Workshop. Ondan sonra Bosun Store dedik, Chain Locker dedik, Dry Cargo Space'ler burada. Second Deck demiş, işte ikinci güvertesi vesaire, böyle bir şeyler. Yani gemi kompartımanlara bölünüyor. Tamam mı? Dolayısıyla bunlar bir sürü şeyi farklı farklı taşımak imkanı sunuyor arkadaşlar. Dur bakayım kaç dakika oldu? 20 dakika daha vaktimiz var. Şimdi ana kompartımanları, ana bölümleri daha doğrusu böyle geminin. Tamam, şu küçülsün. Niye ilerlemiyor? Şöyle yapayım. Bunu anlamışızdır. Şimdi biz neden bahsedecektik? Kargo kompartımanları. Ambarlarda kargo kompartımanları. Bunu da geç, bunu da geç. Şimdi bale capacity, grain capacity denilen bir şey var. Tamam mı?
Şu bale dediğimiz balya, bizdeki balya. Yani mesela şöyle nasıl çizeyim, şöyle işte bir pamuk balyası gibi, tamam mı? Yün balyası, pamuk balyası, balya balya, yani büyük balyalar halinde. Dolayısıyla siz onu ben şöyle şeffaf kalemle çizeyim. Mesela bale kapasite mor olmasın abi, şöyle yapayım. Dur. Şunun rengini değiştirelim. Yeşil olsun bale kapasitesi. Şimdi bale kapasitesi, sen balya yükleyeceğin için burada frame'lerin aralarına vesaire giremeyeceksin, değil mi? Anca düz alanlara girersin. Şöyle. Anca böyle doldurabilirsin yani. Pardon. Şuralara bile giremezsin. Ya ben anlaşılsın diye şey yapıyorum. Hani ya yok işte balyası küçük de araya girer falan. Onu kastetmiyorum. Yani sen böyle frame'lerin arasına falan çok fazla giremeyeceksiniz, tamam mı? Yani hurda yüklemesinde de bale üzerinden hesaplanır. Tamam, hatta bale'den bile %5 düşersin. Yani bu frame'lerin arasına girilmiyor. Ama sen grain, yani hububat grain kapasitesi dediğin zaman sanki ambarın içini bir sıvıyla dolduruyormuşsun gibi. Çünkü bu frame'lerin arasına da girer, dökülür, değil mi? Her yerine girer ambarın. Şöyle. Şu neymiş? Wooden sheeting. Bu demek ki tahta bir şey. Yük kaymasın diye. Bu bir 40 ambar yükü. Tabanını tahta kaplamışlar. Değil mi? Böyle abi ambarın bütün içidir. Bale capacity ve grain capacity. İçini sanki sıvıyla, suyla dolduruyormuşsun gibi. Çünkü o buğday taneleri, hububat taneleri o aralara çok rahat girer. Değil mi arkadaşlar? İşte dolayısıyla arkada nerede be? Şurada. Arkadaşlar bizim gemi ambarlarında iki tane şeyimiz var. Şu stiffeners dediği şeyler işte bu ambar kapağının üstündeki böyle şeyler. Şöyle sacın mukavemetini her yerde saca kıramıyorsun, değil mi? O demin anlattığım kağıt örneği. O yüzden şöyle üstüne saç kaynatıyorlar. Bu da şey olmasın diye buna da böyle küçük bir plating, face plating işte laması mı oluyor? Lama kaynatıyorlar. Böyle kaynatıyorsun. Bunlar onlar. Hep böyle mukavemet. İşte bunlar boyuna mukavemet elemanları. Frame dediği şöyle enine mukavemet elemanları. Yani şu geminin borda sacı. Borda sacı kocaman saç. Bunun üstüne böyle pardon. Böyle bu frame denilen şeyleri böyle böyle kaynatıyorlar. Bunlar enine mukavemet elemanları, değil mi? Bunları kaynatıyor. Tabi bunların da ucunu şey bırakmıyor. Böyle her birinin üstü şeyle. Böyle ön tarafından yine face plating'ler var. Böyle bu aşağı aynı şekilde aşağıdan da yukarı devam ediyor. Yani siz tam şu noktaya mesela tepeden baktığımız zaman burası geminin borda sacı. Şuradan bir saç kaynatılmış. Bunun önünde de şöyle bir küçük laması oluyor. Bunlar işte Posta dediğimiz, frame dediğimiz bizde posta, postalar. Boyuna longitudinal'lar işte bunlar da longitudinal'lar. Tamam, bunlar da gemi boyunca böyle gidiyor. Ondan sonracığıma bu kısım arkadaşlar şöyle. Aynen öyle. Yani şu bale kapasitenin teknik izahatı de şurada, şu postalın iç kısmından karşı postanın iç kısmına ölçülen, yani posta aralarını dolduramayacağını farz ediyor, tamam mı senin? Şu şekilde. Yani yukarıdan da şu stiferlerden işte tank saçına kadar. Zaten bakın şurada da adam çizmiş, görüyor musunuz? Ya bale kapasite şuradaki şeyden bak şu çizgi hop ambar tabanına kadar. Yine buradan hop yukarıda stifere kadar. Şurayı bak sileyim, burada da çizmiş. İçten içe çizmiş. Tamam mı? Bu longitudinal ya da posta içinden posta içinden, ama bale kapasite dediğin zaman artık en uç ta borda sacına kadar uç noktadan uç noktaya. Şu aralarda sanki sıvı dolduruyormuş gibi ambar tabanından ta tepedeki frame'lerin veya ambar kapağındaki o stiferlerin aralarına girecek kadar tam tabandan. Yani sanki içini suyla sıvıyla doldurmuşmuşsun gibi tam hacimdir. Tamam mı? Zaten siz mesela şeylere o ambar capacity table denilen şeyler var, tamam mı? Gemilerde capacity tabloları, kapasite tabloları işte bunlar. Balast tanklarının, yakıt tanklarının ve ambarların da şeylerini verir. Mesela ambarda işte yazar bale capacity, tamam mı? Grain capacity diye. Sen ona göre işte ne tarz yükleyeceksen ona göre. Ya ben bunun frame postalarını doldurabilecek miyim arasını ya da dolduramayacağım. Sadece içteki şeyi mi kullanacağım? O şekilde işte onları nerede buluyorsun? Hazır çizili tablolarda buluyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bu da 26 dakika olmuş. Burada söyleyeceğimiz başka bir şey var mı? Evet. Arkadaşlar bu ders bu kadar olsun dördüncü derste. Şimdi bundan sonraki derste de işte bu deplasman nedir vesaire o işlere biraz girelim. Tamam mı? Çünkü bunları anlattım. Niye? Yani gemi nasıl bir yapıya sahip? Niye biz işte boş deplasman, yüklü deplasman yok? Niye deadweight nedir, light ship nedir? Onları biraz daha iyi anlayabilmek için böyle önce bir ana bölmeleri geminin anlatmanın daha faydalı olduğunu düşündüm. Dördüncü dersin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.